18. denemenin birinci sorusu. Yatay düzlemde bulunan 5 kilogram kütleli cisim yatay düzleme paralel olarak uygulanmış 10 Newton büyüklüğündeki bir kuvvetin etkisine düzgün doğrusal hareket yapmaktadır. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü 5 Newton'dur. Hayır arkadaşlar, 10 Newton'dur. Düzgün doğrusal hareket yaptığına göre ivmem 0. Yani F net kuvvetim 0'dır arkadaşlar. 10 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsam ben 10 Newton'luk da bir sürtünme kuvvetimin etki etmesi gerekiyor. Cisme etki eden net kuvvet 0'dır. Doğrudur arkadaşlar. Uygulanan kuvvet ortadan kalkarsa cisim ivmeli hareket yapar. Evet arkadaşlar, şu an belli bir hıza sahip. Eğer uygulanan kuvvet ortadan kalkarsa yavaşlayan bir hareket yapar. Yavaşlayan ve ivmeli bir hareket yapar. Eksi yönde. O yüzden cevabım D seçeneği 2 ve 3 arkadaşlar. 18. denemenin ikinci sorusu. Aşağıdaki sistemde plastik borunun bir ucu U borusuna, bir ucu da U ucuna esnek bir zar geçirilmiş huniye bağlanmıştır. Huninin zar ile kapatılmış kısmı su içerisinde H1 derinliğine getirildiğinde U borusundaki sıvı seviyesi H2 olmaktadır. Buna göre H2 yükseklik farkının artması için aşağıdakilerden hangisi tek başına yapılabilir diye soruyor arkadaşlar. Tek başına yapılması önemli. Huni bulunduğu kaba kaptaki sıvıdan bir miktar daha ekleme. Evet arkadaşlar, ben eğer H2 yükseklik farkının artmasını istiyorsam buradaki basıncı artırmalıyım ki buradaki basınç artacak ve H2 farkım artacak. Birinci öncülümü yapabilirim. Huninin zarıyla kapatılmış ucunu aşağı doğru bir miktar hareket ettirme. Yine arkadaşlar ben ne yapıyorum? Basıncı artırdığım için buradaki ucu yükseltebilirim. Deney kaptaki sıvı yerine öz kütlesi daha küçük bir sıvı ile tekrarlama. Hayır arkadaşlar, öz kütlem küçülürse ne yapacak? Sıvı basıncım azalacak. Dolayısıyla benim H2 yüksekliğim azalacak arkadaşlar. Üçüncü öncülü yapamam. Cevabım C1 ve 2. 18. deneme 3. sorudayız. Aynı maddeden yapılmış yükseklikler arasında Hx eşittir Hy büyüktür Hz ilişkisi olan X silindiri Y dikdörtgenler prizması Z küpünün kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları Dx, Dy ve Dz'dir. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar yükseklik neydi? Dayanıklılıkla ters orantılıydı. Yani dayanıklılık eşittir 1 bölü H'tı. Bunların ikisinin yüksekliği eşit olduğuna göre dayanıklılıkları eşit olacak arkadaşlar. Aynı maddeden yapılmışlar zaten. DZ büyüktür DY doğrudur arkadaşlar. Z'nin yüksekliği küçük olduğu için diğerlerinden daha büyük olacak dayanıklılığı. DX büyüktür DZ. Hayır arkadaşlar, DZ büyüktür DY ya da DX. O yüzden 3. öncülüm yanlış. Cevabım D seçeneği 1 ve 2 arkadaşlar. 18. deneme 4. soru. Aynı maddeden yapılmış K, L, M, N ve P cisimlerin kütleleri eşittir. Sırasıyla 10 santigrat derece, 40 santigrat derece, 20 santigrat derece ve 20 santigrat derece, 50 santigrat derece olan cisimlerden K ve L şekil 1'deki gibi, M, N, P cisimleri şekil 2'deki gibi ve çevreden izole olacak bir şekilde birbirleriyle ısıl temas halindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Arkadaşlar 10, 40, 20, 20 ve 50 santigrat derece var elimde. Başlangıçta P'nin iç enerjisi diğerlerinden büyüktür. Doğrudur arkadaşlar. P'nin iç enerjisi 50 santigrat derece olduğu için diğerlerinden daha büyüktür.
L'nin sıcaklığının bir kısmı K'ya geçer. L'nin sıcaklığının bir kısmı K'ya geçer. L'nin sıcaklığı geçmez arkadaşlar. Isısı geçer. O yüzden ikinci öncülüm yanlış. M ve N'nin başlangıçta moleküllerin ortalama kinetik enerjileri eşittir. Doğru arkadaşlar. Ortalama kinetik enerjinin göstergesi sıcaklıktı. Sıcaklıklar eşitse ortalama kinetik enerjileri de eşittir. Zamanla P'nin iç enerjisi azalırken N'nin iç enerjisi artar. Doğrudur arkadaşlar. P ısı verir. N ısı alır. Dolayısıyla iç enerjilerinde bu şekilde bir değişim olur. Zamanla K'nın moleküllerin ortalama kinetik enerjisi artar. Artar arkadaşlar. Neden sıcaklığı artacak? Ortalama kinetik enerjinin göstergesi de sıcaklıktı. Cevabım B seçeneği arkadaşlar. Yanlış olan B seçeneğidir. 18. deneme 5. soru. Eşit uzunluktaki yalıtkan iplerle asılmış KLM yüklü iletken küreleri pozitif ve negatif yüklü cisimlere eşit uzaklıktayken serbest bırakıldıklarında şekildeki gibi dengeye geliyorlar. Buna göre kürelerin yük işaretleri aşağıdakilerden hangisine doğru belirtilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar artı K ne yapmış? Bu tarafa doğru hareket etmiş. L ne yapmış? Bu tarafa doğru hareket etmiş. L'ye artı, K'ya eksi diyebilirim arkadaşlar. K'ya artı, L'ye eksi diyebilirim. Eksi artı birbirine çeker. Artı artı birbirlerini iter. Diğer tarafa baktığımızda eksi eksi birbirini itiyor zaten. O zaman M de eksi 2. Bu küre itmiş. Negatif yüklü küre diyor zaten. O yüzden ne yapacak? Pozitif negatif negatif olacak şekilde sıralanacak. Doğru cevabım C seçeneği arkadaşlar. 18. denemenin 6. sorusu. Tek renkli K ışık ışınının saydam X, Y, Z ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Ortamların kırılma indisleri NX, NY, NZ olduğuna göre aralarındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz biliyoruz ki indisi büyük olan ortamdan küçük ortama geçince normalden uzaklaşır. Her birine baktığımızda şu şekilde ben eğer bunun normalini çizersem şu şekilde dik çizmeye çalışayım. Normalden ne yapmış? Uzaklaşmış. Aynı şekilde bunu da çizmek istersem ışının doğrultusu bu şekilde normale yaklaşmak yerine normalden uzaklaşmış. O zaman indisi büyük olan ortamdan küçük olan ortama geçince normalden uzaklaşacağını biliyoruz. O halde X en büyük, sonra Y, sonra da Z olacak arkadaşlar. Sıralamam B seçeneği doğru seçenek olacak arkadaşlar. Şekildeki O merkezli dairesel havuzun eşit alanlı K, L, M, N bölümlerinin derinlikleri sırasıyla HK büyüktür, HL büyüktür, HM büyüktür, HN ilişkisi vardır. Buna göre O noktasında meydana getiren anlık bir titreşim oluşturan dalganın bir süre sonra üstten görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Arkadaşlar bize son soruyu dalgaların konusu olarak vermiş. Şimdi baktığımız zaman en derin olan K, daha sonra L, sonra M, sonra N arkadaşlar. Derin olan ortamlarda ne yapıyordu? Daha hızlı hareket ediyordu. Sığ olan ortamlarda daha yavaş hareket ediyordu. Baktığımız zaman zaten dairesel bir dalga oluşacak. Bu şekilde oluşmaz arkadaşlar. Bu şekilde hepsi aynı da olmaz. D ve E seçeneklerini inceleyelim. En hızlı nerede olacak arkadaşlar? K ortamında olacak. K ortamında burada en hızlısı zaten burada. Burada en hızlısı ne ortamında? M ortamında arkadaşlar. O zaman bu da olmayacak.
Sırasıyla D seçeneğini inceleyelim. Daha sonra L ortamında, evet arkadaşlar L ortamı K'dan sonra geliyor. M ortamı L'den sonra geliyor. N ortamı da M'den sonra geliyor arkadaşlar. O zaman doğru cevabım D seçeneği. Yine kalabalık görünen, çok şekilli görünen ama basit bilgilerle çözülen bir soruydu. Cevabı D seçeneği bulduk.